Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi bir Sakarya'dan bir arkadaşımın Meriva aracı varmış. Ekranı çalışmıyormuş. Aracını satmış. O şekilde de ee, aracı alan arkadaş da ekranın çalışmadığını söylemiş. Ee, ama ben arabanın Corsa <laughs> olduğunu biliyordum. Meriva olduğunu bilmiyordum. Ekranımız hemen zaten yapı olarak Corsa ekranla aynı. Corsa D ekranlarla, işte Corsa C ile aynı daha doğrusu bu ekranlar. Elimdeki ekran bakın şu anda çalışıyor. Bu benim ekranım. Ee, bu da arkadaşın aracındaki ekran. Bu da bakın çalışmıyor. Ee, şimdi Corsa D kasalarda yaptığımız gibi bilgi ekranlarında şu kondansatörlerini bir değiştirelim. Ee, bakalım problemimiz düzeliyor muymuş? Ne olur? Bu şekilde de Meriva kullanıcıları için de alternatif olarak bakın bu böyle düzeliyor diye bir video hazırlamış oluruz. Hemen kondansatörlerimizi yerinden sökelim. <clears throat> Dürbünlerimizi de takalım. Ne olur ne olmaz. Ya aslında yapı olarak ekranlar aynı ama tabii ki farklı arızalar olabiliyor. Şimdi daha önce yani bu şekilde Corsa C ekranı tamir etmiştim ama Meriva'nın etmemiştim ama baktığım zaman yapı olarak Corsa C ile aynı ekran. Ee, İnşallah problemler de kondansatörlerdedir. Ee, Şu anda ekranımızda görüntü zaten siz de gördüğünüz yok. Kondansatörlerimi söküp bir değiştirelim. İnşallah sorunumuz bununla alakalıdır. Kısa vadede çözmüş oluruz. Yapabilirsek araç sahibi arkadaşımıza bir faydamız olur. Yapamazsak da Allah kerim artık. Olursa olur, olmazsa olmaz. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Ne yapalım? <clears throat> Hatta kondansatörümü söktük. Şunu yerine yerleştirelim de olası problemlerin önünü açmayalım.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere videomuzda bir kesme yapmadık. Ee, siz de ne yaptığımızı görüyorsunuz şu anda. Ekstra yaptığımız bir şey yok. Kondansatörleri değiştirdik. Şimdi çalıştıracağız. Bakalım yaptığımız işlem neticesinde sorunumuz giderildi mi, bunu göreceğiz. Meriva sahibi arkadaşlara da bilgi amaçlı böyle bir videoyu kanalımıza eklemiş olacağız. Evet. Şu anda kondansatörlerimizi değiştirdik. Hemen deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi ekranımız şu anda çalıştı. Problem bunda da aynı Corsa D kasalarda olduğu gibi e, kondansatörlerden kaynaklı kaynaklıymış. E, kondansatörlerimizi değiştik. Ekranımız çalışıyor. Bu da yani Corsa C ve Meriva kullanıcıları için bir video olmuş olur. Bunu da paylaşmış oluruz bilgi amaçlı. E, yani şu anda problemimizi gidermiş olduk. Arkadaşımız güle güle kullansın diyeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Selametle, kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.